Alo, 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 alo. Damla sen misin? Damla sen misin? Üf sen kimsin be? Önce ben Arda sen misin? Arda sen misin? Üf sen kimsin be? Adın ne? Üf sen kimsin be? Önce ben sordum. Adın ne? Tamam. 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 Ödev verdi Akif Hoca. Sana soru soracağım. Kanka neredesin ya? Alo neredesin? Kanka neredesin ya? Ben Sude. Ben Sude. Ben Sude. Ben Büşra. Ben Büşra. Ben Büşra. Ben Merve. Ben Merve. Ben mi? Ben mi? Ben mi? Ben mi? Alo neredesin? O nerede? O işte ya. Damla'nın telefonu değil mi bu? Damla'nın telefonu değil mi bu? Arda'nın telefonu değil mi bu? Neyse, sana bir soru sorabilir miyim? Neyse, sana bir soru sorabilir miyim? Soru 1. Eksi ile eksinin çarpımı neden artı oluyor? Soru 2. Arizona kertenkelesinin soyu tükendi mi? Soru 3. Ekvatorda su kaç derecede kaynar? Soru 4. Bir sayının 0 ile çarpımı neden 0 olur? Soru 5. Mars'ta su var mı ve içilir mi? Soru 6. Günde 3 saatten fazla telefon kullanmak bağımlılık mı sayılıyor? Biliyor musun? Tamam, tamam. Tamam, tamam. Bunu öğrenmem lazım. O zaman açıkla. Ödevim bu. Soru bu. Bunu açıkla. Tamam. Tamam. Bilmiyor musun? Kapatıyorum, bay bay. Babam çağırıyor beni. Babam çağırıyor beni. Anladım, tamam. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Hoşça kal. Kapatmam lazım. Üf kapat be salak, bay bay. Üf kapat be salak, bay bay. Arda'ya aradığımı söyle. Arda'ya aradığımı söyle. Damla'ya aradığımı